Seçim ekranında.
Başla.
Arkadaşlar selam.
O zaman iyi oynamak.
İyi oynamak lazım evet. Ben e, Ranked hangi videosundayım onu bile hatırlamıyorum ki. Harbi müptezel oldum ya. Aha arkadaki.
Bakayım.
Abi hemen buluyorum bir dakika videolar. Beşinci videoya. Geçenki dört Z Mid oynadım. Acaba bu maç ne oynayacak? <laughs> Samira Thresh var.
Oynatma listesi de yapmışsın. Tamam.
Evet abi evet. Abi mid'e ne alayım ya? Victor oynasam mı bir aslında ama rakip gözükmüyor. Ben bir destekler değişeyim.
Değiş.
Aa pardon pardon. Bir daha yapalım.
Tamam bir daha değişiriz kanka. Ya Victor oynamak istiyorum da karşıma beni zorbalayacak bir şey gelirse dert yaşarım abi ya. Victor oynayasım var çünkü bir. Şimdi neyse ben en son şeyi bulacaktım. Evet buldum.
Sistemi mi?
Evet evet. Aynen abi buldum. Şimdi hemen güncelliyorum onu yayından da.
Güncelle, ben de bir F beş yapıp bakayım.
Lan ana sayfamı nereden düzenliyordum? <laughs>
<clears throat>
Böyle bir pan.
Ha buldum.
Videoya giriş yaptın mı?
Aa, yaptım yaptım abi videoya girdim ya. Tank alabilir misin yazayım. Ama bir yazayım da ne olur ne olmaz. Frontumuz olmazsa çünkü dert yaşarız abi. Tek tam genç yetmez bize.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet Nidalee çekti.
Aha.
Tamam. Olsun olsun ya. Tam gençle idare ederiz.
Aa,
Bir an kendimi gördüm.
Ee, o da olur.
yapacak bir şey yok abi. Böyle bir hareket yapmak zorundaydım.
Yapacak bir şey yok. Olur yani, kötü değil.
Evet.
F beş çekiyordum. Buraya üç vurup giderim ben. Bu da hadi gidelim.
Hmm, yeter bana.
Bakıyorum. Monitör tamam. Anakart Asus Prime A altı yüz yirmi tamam. Intel'miş. D D R beş. Birazdan biraz daha bakacağım. beş bin iki yüz gördüm. Güzel.
Timer hoş geldin hocam. John kayıp. Mid'deymiş. Aba baba. O da yanlış vurdum. Leş gibi farm attım. Bir sürü farm kaybettim. Neyse şimdi onun eziyet çekme sırası.
Ne yapıyorsun lan?
Aynen şu an yakaladım beni bak. Şu an kulenin altına çektim.
Damage'ımı vurup bir tık geri çıkarım. Şu an tek Q'luk manası var. Tutuştur var mı? Tutuştur var. Onun öyle bir üstünlüğü var.
Oy.
Tamam, sıkıntı yok. Şuradan sıçrama atacağım ben.
Ekko topa çıktı aslında. Mid'de çok güzel bir free kill'i vardı.
Biraz trolledim ben.
Birazdan gelecek Doran yüzü.
Aa.
Benim önümde minyon vardı diye hatırlıyorum ama
Yap. Kapımı bozdu ya. Timing. Sıkıntı yok.
Şunu bir koyayım direkt. Tamam.
sisteme baktım ya.
Bir de dört değil.
Sistemin gayet güzel, yeterli. Kenan o,
Malphite mid lane hiç tahmin ettiğim bir matchup değildi abi ya.
Buyur abi.
o adam beni nasıl çekti?
Evet, onu ben de anlamadım. Biraz garip oldu.
Ekko ben öldükten sonra gelmeseydi iyiydi. Neyse güzel. Asist de bana yazdı.
Aynen aynen.
X P kaybetmeyeyim, X P kaybetmeyeyim.
Tamam abi.
Tamam aldık. Hop şu farmı da alayım.
Biraz daha bakalım. Harita kontrollü de oynayalım. Çünkü bunun üstüne bir tane gank yersek oyunumuz bitiyor. Ee, rakip jungle en son nerede gördük?
Top lane'deydi abi. Kestiler bizim top. Yo, bizim top lane kill almış lan. Allah Allah.
ikide iki aldı o ya.
Tamam.
Psikopat mı lan bu top lane?
Ee, Sylas bota gap yapabilir. Ama emin değilim. Sen de ona e, dikkatli oyna.
Oo.
Aa, tapta. Tap gap'i.
Dirili çöp oldu şu an.
Peki abi ben bota gelsem kill çıkarma ihtimalimiz var mı? Yok galiba.
Ee, yok. altıdan önce sıfır kill çıkmaz.
Buraya yazayım üstüme çekebilirim diye.
Şurada bir mor totemleri var arkadaşların.
Q'mu koydum. E'mi attım. Tamam ben damage'ımı bıraktım.
Arındırım yok. O yüzden biraz e, korkak oynuyor.
Beşi biraz tokatlayayım da rahat rahat Q atmasın ya.
Ama Ekko öyle bir giriş yok.
<clears throat>
Kanki ne yaptın?
Sylas en son taptaydı. Hangimize, hangi tarihi gelecek bakalım. Koridoru biraz kendi üstümüze çekebiliriz.
Abi şu an altıyım.
Deneyecek.
Lane'i ittirdim.
Tamam.
Size denerlerse çok güzel olur. Çünkü ben şu an oraya doğru şey yapıyorum.
Tamam.
Abi yakalan yakala.
Tamam yakala. Ay ay.
Oynasana, fightlan orayı.
Öldük gibi.
Biraz bana doğru. Yo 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 bak altıyım abi, geliyorum. Az kaldı. Çok iyi.
Tamam tamam orası sende. Çok iyi çok iyi. Asistimi de aldım. Ee, onu da kesersiniz.
Tamam, orası bizi kesemez abi.
Onu da kesersiniz.
Tamam, buna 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 direkt buna abi, bu ölecek.
Kestiniz kestiniz kestiniz. Kill salmayın.
Q'un var abi, al onu.
Direkt kesebildiğinizi kesin aynen.
Buna yok yok, ona daha zorlamayalım. Ben bunları alıp gidiyorum.
Çok derin derin.
Hiç yani görüş olmayan yere girmenin mantığı yok.
Çok
Ben hemen midi ittireyim.
doğru. <clears throat> Mid push'ta sana yardım etse çok güzel olur ya.
Yetişemedim Kate'e. Abi kusura bakma, yetişemedim sana.
Yo yo yo.
Direkt alması benim işime gelir abi ya. Push'ta yo yo hiç ihtiyacım yok. Ben direkt pan, ne, Malphite olduğum için rahat ittireceğim burayı. W var ya, tahimat etkisi.
Hmm, tamam.
Burayı aldık. Ekko'ya aslında Ejder'e yardım istiyor da oraya...
Bayağı
Aa, hayır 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 hayır.
Ee, yok abi oraya şu an girmesi trolü o adamın zaten. Ben yani sana orası hak.
Yok aslında keser o Sylas'ı da. Artık kesemez.
Ee, Samira da gitti ona.
gidecek. Ama yanlış yaptı işte.
<clears throat> Abi oranın hakkı belli. Sana push'ta bir Q atacak. Ondan sonra gidecek kendi kampları duruyor adamın da.
Ben base'deyim.
Oraya devam edecek. Bu kadar basit. Oyunun kuralları basit.
Infernal, Infernal Drake'e vermemiz kötü oldu abi ya.
Ben lane bana iterken abi lane bana iterken ben o adama gidemem yani.
Yo haklısın abi.
Zaten geride olduğum bir koridor.
Ben bırakıyorum tutamam.
Buraya tamam bırak ben aa, burada çıkalım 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 çıkalım.
Oy.
E'sini harcadı aslında.
Çıkamadık mı? Çıkarız gibi. Tamam tamam olsun olsun.
İkinci Q'ma karşı ne yapacağım? Şimdi E'n yok. Ben de sana aynı damage atıp geri çıkacağım.
Ee, tam Kench ultisi var bunda. E patlamasına yakın. Ah öldük.
Oh my god.
Bir adım ileriye atmıyoruz bundan sonra abi çünkü problem. Tamam mı?
iki yüz seksen desek bir Q'da.
İkinci
Aa, sayı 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 free free free. Lan. Ekko kör müsün be oğlum?
Burada oğlum burada bırak şimdi bu işi ya.
Abi adam sıkıntılı. Evet, Ekko'da bir şey var.
Harita takibi çok düşük abi ya.
Biz de, evet evet biz de trollüyoruz ama Ekko başka bir seviyede trollüyor şu an.
Tamam, çok güzel damage bıraktım ona.
Ya gitme doğru gitme.
Yakalayamaz ki beni daha.
Bırak bırak kulenin altına çek gitsin.
Ölmem. Hop.
Ölme.
Burada da base'imi koyarım ben.
Bot yok yerinde.
Q'yla deneyecek beni. Denemedi.
Görüşümüz yok. Gitme gitme.
Beni buraya korumam lazım. Ekko'nun burada free kill var şu an gelirse eğer. Tamam, Q'sunu da harcadı bana. Oyna oğlum. O hazır orayı ittiriyorken ben hemen şuraya bir seri seri ittireyim.
Of. Niye böyle oluyor ya?
Metal olduk biraz.
Ölme lan, ölme lan. Ultin var lan, ölme lan orada. Bas ultini oğlum, ölecek hepsi.
Bunlar dive istiyorlar bana.
Çok güzel. Sylas'ın da Ekko ultisi var artık. Benim hemen kaçmam lazım köyüp köyüp. Görüşürüz. O adam beni deneyecek. Alamayacak. Ekko ultisi basacak şimdi. Base'i koyduk. Hava bitti mi bitti. Çok güzel. <sighs> Ultim seri döneceği için abi hem size daha hızlı gank atabilirim. Hem de birazcık tanka dönebilirim artık. Bir de Luden almam lazım tabi. Hatta ben çok şaşırtıcı bir şey yapayım mı?
Direkt bota mı geleceksin?
Aynen öyle. Dümdüz hem de. Zaten ultimin mesafesi uzun ya abi benim.
Tamam. Tamam.
Sizde biraz base'leri atmalarına var mı abi? Denerler mi base?
Ee, denerler.
Seri pushlasanıza.
Olabilirler.
Seri pushlasanız abi. Benim midde kaybedeceğim bir şey yok.
Bir şey de denerler muhtemelen bize. Bir bekliyorlardır bir yerde. Aha.
Bozdum.
Tam oyna abi.
Of.
Ee, şu an ölürüm direkt. Direkt ölürüm.
Yok şey sen değil yani, tam genç.
Ben girerim bu arada ona. Girdim.
Geldim oraya. Öldü Samira.
Ultime mana yok. Geldi. Biri gitti.
Birini aldık.
Güçlü bıraktım ben onu.
Tamam, çok iyi. Çok iyi.
Kadar basit. Burada toteminiz var abi, alıyorum. Mide Ekko ittiriyor zaten.
Tamam. Buraya bir seri push lazım. Kenan.
Hiç zorlama oğlum, hiç zorlama. Adamın da şey yapmaya gerek yok. Aa, kurçuklar gitti. N T dediğimiz türden. E'si yok.
N T.
Bu adamı darlarım ben.
Aa, iki kişiler.
Hatta keserim bile.
Bir de oraya oynamasa güzel olur. Kestin kestin sana.
Öldü.
Topta fightlıyor mu bunlar?
Tapa da gidiyorum. Her yere gidiyorum. Dur geliyorum, oraya da geliyorum.
Vakit kaybı gibi orası sana.
Yok abi bu ölecek. Bu şu an gereksiz orada. Görüşü yoksa. Ki var galiba. Hadi görüşürüz. Bir pembe totem alır insan be hayırsızlar ya. Daha ben de almadım. Param yoktu ama. Pantheon şey, Thresh mid'de.
Tamam.
Ha. Ben bir base'i koydum o zaman.
Aynen. Sana bir bilen bir bilenmiş sana o.
Q denemen değil mi? Abi beş iki, beş bir iki oynuyorum. Dakika on bir olabilir böyle şeyler. Şunu alayım.
Thresh nerede? Onu bir darlasak mı iki dakika ya?
Thresh mid'de de e, yok, darlayamayız Kenan. First item bitirmiş.
Thresh geldi abi sizin bota. Şurada bir yerde bu arada.
Aynen. O bize bir birden bir şeyler deneyecektir.
Siz dikkatli oynayın abi. Tamam, size gelirlerse ben de geliyorum abi savaşırsanız direkt.
Yani üç üç üçler şu an burada. Şuraya bir tane ward bırakacağım.
Silas burada.
Şu derin ward bitecek ama otuz saniye içerisinde gelebilirim abi, söyleyeyim de onu.
Yok, problem yok.
Oğlum bırak lan kırmızıyı.
Kesecek onu, kesecek.
Eko gelmiş.
Hayır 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 hayır. Hayır, Pantheon geliyor.
Kanka onu yap. Onu yap. Diye veririz.
Totem buraya bir yere atsanıza totem.
Fightlayamayız, fightlayamayız. Totemim yok.
Yok mu? Mert'te.
Yok yok. Aa burada var totem.
Tamam abi siz hiç zorlanmayın.
Öldü o.
Öldü. Ay ay.
Oyna abi oraya.
Bütün var herhalde, oynuyoruz.
Ananı. Leş dedim ben.
Geldi.
Orası bana yazar ya. Kusura bakmayın. O üçüne de tutacak ne güzel. Alırsın tam genç sen onu. Tamam tükür onu direkt. Tükür tükür direkt şeye hazır. Oradan daha çıkaman ya. W'un varsa dene diyeceğim de yok. Biraz sıkıntı abi ama Samira'yı ben hard counter'lıyorum.
Samir'e yerim ben ya.
Bizden de.
Sorun değil.
Samira'yı işte öyle yiyemiyorsun kanka Cait'le, kolay olmuyor.
Aynen.
<laughs> Bizzat denendi. Ona göre yorum yapıyorum yani.
Yok la o Tahm Kench, Tahm Kench. Onu diye.
Ha, tam genç. Ha doğru. Ben hala karıştırıyorum abi hanginiz nesiniz şu an.
<laughs>
Pantheon burada. Aa orada orada. Tamam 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 bak.
Sylas burada. Bunu bunu e, Samira base, base'liyse eğer buraya sık.
Buraya numara.
İmha et onu oğlum.
Aa, çok güzel abi.
Bu kadar. Bedava kill. Koş buna da. E'si var. Atacak E'sini. E'sini içine büküyor. Pat ölmedi. Ama o artık base'lik. Kule altına gelirse direkt Q'yu vurur. Öldürür kaçarım.
Ee, eğer görüşü varsa bir ulti çaktım ona.
At abi. Öldü. E'si yok. Eline sağlık. Bak takım oyunu bu abi işte.
Sağlık. Aynen. Buradan yürümeyelim. Oradan yürümeyelim. Şimdi bunu da kesecek.
Aynen.
Yemezler.
Tam bu kuleyi ittirmek benim için artık ölüm. Ben bir base'i koydum burada. Abi tekrar bota geliyorum.
Oo.
Bota gelmeme ultim dönecek çünkü. Habaset artı üründen.
Buraya Dediği tahsildar bitirmiş, bu sıkıntı.
Tamam tamam. Ben şu...
Sylas çünkü mid pushluyor. Buradan bir tane pembe. Hatta şuradan bir tane de şu. Geliyorum.
görüş temizliyor.
Tahsiller bitir. Oyna oyna üstüne oyna. Niye geri çıktın? Aa, yapacak bir şey yok. Daha yakalayamaz onları, bırak.
Yok.
Sen direkt... Ya, Sylas burada olabilir.
Bu üzerimize olacak abi.
Abi T P'm yok.
Öyle.
Dikkatli oynayın. Ben mid tower'ını açacağım da.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. dokuz skor al.
Sylas ultimi aldı abi. Dikkat edin.
Tamam.
Ben ultimi benim üzerimde kullansın diye midde çabalıyorum şu an. Kullanırsa.
Ee, bunlar yok. Dikkatli oyna. Sana geliyor olabilirler.
Bence Drake'e gitti. Sylas gelirse bak tabii şey Tahm Kench ultisi var.
Ultim
Koy onların üstüne onu. Öldürme o.
öldü mü?
Öldü. Nasıl ölmedin lan? Aha.
Öldü öldü.
Ay.
Yo yo sıkıntı yok. Thresh'i keseceğim ben.
Yapacak bir şey yok.
Problem yok. Problem.
İkinci kulesi açılmasın. Açılmaması için de ben de şöyle bir T P atıyorum. O ikinci kule tutulur da bu birinci kule açılmaması gerekiyor. Öldü bu. Güzel free kill.
Tamam.
Gözükmedi bayağıdır kule aldı. Aa, middeymiş. Ne yaptı?
Totemim yok.
Bana oynuyor. Tamam, kaçtım.
Thresh orada ya. İyiymiş.
Kaçtım ama zor kaçtım. Bu aşırı vurmaya başlamış. Benim acil bir çivili.
Sylas nerede?
Sylas tapta. Pantheon da tapta. Volibear da tapta.
Güzel güzel trolledik burayı.
Burası sanki gerek yok muydu be abi?
Yoktu. Ekko biraz zorladı orayı. Biz de aklına uyduk. Niyeyse.
Aferin, aldım ultini. Ne yapacağım? Bana mı atacaksın ulti?
<clears throat>
Sylas'ta benim ultim var abi, haberiniz olsun. Ah, Samira çok overfit ya. Maç zorlanabilir ama onu yememiz lazım. Onlar Red'e oynayacak abi büyük ihtimal. Red'e bir aktivite bir şey.
Uzak görüş şu anda yok.
Red'de yoklar. Güzel. Ben mid'e doğru döneyim. Ya mid'i tekler miyim düşüncesi var kafamda abi ama bilmiyorum yani. Bir damage deneyip çıksam mı?
Mercury var.
Ya iki yüz A P'm var. Char fena da vurmuyor. Yani tek Q ile üç yüz üç yüz elli vuruyorum da.
Yeteneği olmadı W ile tamamlarız ya. Şeyle, ulti ile tamamlarız.
Abi şu kırmızıyı alsana.
Rollemeye gerek yok abi. Riske atmayacağım şu an ya. Ulti fight'a bekletiyorum.
Tamam.
Aa, Pantheon, Pantheon çık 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 lan hadi lan.
<clears throat>
Kaçarsın oğlum.
Yukarıya koşayım mı?
Flash koydu ya. Tamam, Pantheon buradaysa bu fight bizimdir. Vur oğlum ona. Vur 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 vur.
Ona bir ultim var o zaman.
Çık geri. Ulti bas, ulti bas lan, ulti bas. Yapacak hiçbir şey yok.
Bura, bura troll bize. Çık çık buradan.
Buradan ben çıkabilirsem çıkacağım abi. Çıktım. Sylas'a oynasan abi. Sana yaklaşırsa ulti koyacağım. Şöyle.
Öldü.
Çok iyi. En azından birini alalım abi. Biz de bir kayıp verdik çünkü.
Evet evet.
Ben base atacağım. Thresh beni bekliyor. Ananı avradın. Şuna bir Q koydum. Ya tapa bak, şeye bak. Ben buradan base atacağım abi de. Sen de dikkatli ol abi.
Tamam. Yo, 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 ben burada ölmem.
Çok saçma ya. Top lane'e yani Nidalee nasıl dayanabilirsin ki yani bu char'lara karşı? Geliyorum. Samira çok feed ama güzel de damage yiyor yani. Az da yemiyor. Merkür almış o da.
Evet evet.
Yem onu. Abi ben direkt Samira'ya oynuyorum direkt. Flash koydu adam direkt. Garip bir şekilde. Tam Thresh öldü. Thresh sattılar.
Çok iyi, çok iyi.
Şuna bir Q alıp hızlanayım. Bende ulti var abi. Oynayacağım bu arayı bu arada. Thresh yokken savunmasız bu Samira.
Ee, oynarız. Oynayabiliriz ama manam az.
Drake var. Drake var.
Evet doğru.
Ekko.
Gidebilirim.
Bence Drake'e. Bence Drake abi. Direkt Drake'e. Direkt Drake.
Tamam.
Ekko gel buraya oğlum. Hadi lan hadi lan Ekko. Hadi gör artık. Abi Sylas free burada.
Ne yapıyor burada? Aa ben benim şunu almam lazım.
Sylas free şu an yani. Çok basit yakalandı.
Öldü öldü.
Ölecek bu. Bedava ejder. Al abi ejderi.
Samira'yı görüyorsun, base atıyor Samira. Bozayım mı base'ini?
Base de zaten.
Gerek var mı?
Yok yok yok, hiç gerek yok. Ejderi alalım abi. Şu an o adam zaten güçlü. Risk atmaya gerek yok bence. Çünkü iki tane e, off tankları yaşıyor.
Ben base atayım mı burada?
Şu Volibear yakalanırsa keseriz abi.
Attım ona ultimi. Sonra da base attım.
Ultisiyle kaçtı abi. Bu Volibear ultisi aldık. Öyle düşünelim.
Base'de ebedi bekliyor beni.
Oğlum çık buradan.
Pantheon var burada. Bizim site'ı patlatıyor. Abi e, Pantheon'u hadi iki kişi keselim.
Ay ben çıka ben top lane'e çıkarım.
Ben o adamı tek başına hasarını tutarım bir süre. Hatta bayağı bir süre tutarım. Ardından seninle keselim.
Arındır yok bende şu an.
Sana değil bana atlayacak zaten.
Tamam.
Ben damage'ını üstleneceğim. Ya burada Gromp'u kesiyor ya da geri kaçıyor. Hangisi geri kaçıyormuş? Ekko oyna. Ekko oyna. Adam seni tekleyemez Ekko.
Bot lane'e tutarım orada. Tutuyor adam. elli dört saniye var ultime daha. Çok uzaksınız. Aa Samira geliyor aşağıdan. Samira geliyor aşağıdan. Ah ultini harcamasaydın.
Bunu direkt bitirelim abi. Yok yok çıkın abi, çıkın çıkın. Samira bize troll şu an. Ben hiçbir şeyim yok. Hiçbir spellim yok.
Bakalım.
Benim ultimi alacak. Benim uzaklaşmam lazım.
Benim de
Hayır. Tamam abi sen kaç ya da kaçabil yapabiliyorsan bir şeyler yap.
Yok yok.
Adam yakala onu tam genç.
Yakalayayım mı?
Yakala yakala tek o şu an. Kimsesi yok orada. Hiç bırakma bunu. Sen Q ile bile şey yaparsın.
İnşallah yine arkadan kapatmazlar onu.
Yok arkadan kapatabilecek kimsesi yok abi. Base atlar, Thresh yukarıda. Bu direkt eriyecek şimdi. Tamam şimdi çıkıyoruz abi dümdüz. Bu kadar.
Güzel oldu.
Çok iyi. Abi bak. Şu an şunu parçalayabilir miyiz diye düşünüyorum da Ekko'nun oraya girip bir şeyler yapması lazım.
Buradan ölürüm bu arada.
Sana geliyorlar abi. Seni koruyalım. Tamam Volibear ayrıldı şu an. Volibear'ı öldürelim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bende flash var.
Damage'ını düşürdüm.
Hayır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam öldü o.
Aa.
Ölmedi. Bir canı kaldı.
Abi oraya kaynak var mı? Ben de orada yokum. Penta'ya bakıyor orası. Penta gibi.
Benim ultimi aldı gene ya. İkisi de güzel para veriyor.
Samira'nın canı çok az ama e, kanat samuçu var o canını. Aldın onu
Aldın onu ya.
Yakalamam lazım.
bir Q'ya ya.
Q'ya alırım onu da abi, arkası da var. Bundan bahsediyorum ama aldım.
Geldim ben, geldim ben, geldim ben. Buraya oynadık, oynadık, oynadık.
Güzel. Orası bizim abi şu an. Bir tık sattılar ama gene de hala çok üstünler yani. Hadi inelim.
Ben şuradan kapatacağım orayı ama ben base'liyorum, base'liyorum ben.
Oh my god. Ekko'nun ölmesi çok... Abi niye ölüyorsun orada ya?
Abi ona düz vuruş at sadece.
Öldü öldü öldü.
Eee kaçtı.
Abi süper minyon direkt inaktif edelim.
Beni beni dinle Kenan. Samira sana yakınsa Samira'yı yiyorsun. Eğer ben sana yakınsam beni yiyorsun. Yani şey ulti atıyorsa beni ye.
Bak karşıda Sylas'ı gördün. Benim ultim var ya onda. Direkt yak hit'ini kanka. Direkt yiyip kaçır onu o ortamdan.
Ay, hatta attığı anda bana at abi onu. Şeyler deneyelim. Şöyle bir şey denesek.
Şu an onlar da savaşmak isteyecek ama eksikler şu an.
Oğlum girme, ne yapıyorsun ya?
üç kişiler. Abi orası üç kişi ama benim ultimi bekliyor orası yani.
Şu an,
Kaç saniye ulti?
evet evet.
Volibear geldi. Pantheon'un da ultisi var. Ayrık ayrık edersek abi mantıklı.
Pantheon
Öbür türlü hiçbir mantığı yok.
Pantheon ulti atıp backdoor yapabiliyor.
İnhibitöre bakalım ne kadar da gözükmüyor ki.
bir dakika otuz yedi saniye.
Aa, öyle, öyle, öyle. Şu an. Pantheon'u tek yakalayıp çıkartma olayımız var abi. Çünkü burada.
Ee, oraya girmezlerse sıkıntı yok.
Onlar şu an girmiyor. Sen orayı ittirsen abi. Sylas burada. Ben bir damage bırakıyorum Sylas'a.
İtelim. Tamam. Bir tur daha itiyorum abi.
Benim ultimi aldı.
Ölmezseniz çok iyi. Burada bu.
Şu an benim ultimi aldı. Bekle. Bak fight başlatma kaç.
Oğlum ne yapıyorsun?
Büyük ihtimal fight deneyecek. Yakala ayrı durun. Mümkün olabildiğince ayrı durun. En azından çok kişi atmasın. Abi çok yakın yanında durma.
Sıçram, sıçram yirmi yedi saniye.
Ölmemek için ben ultiyi attım. Hemen bir back, back'e gidip bir can fullleyeceğim. Geliyorum hemen.
Sıçram on saniye. Yedim onu. Beni yedin mi? Yedim beni. At beni.
Abi Samira geldi. Attım her şeyimi Samira'ya.
Öldük, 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 öldük.
Yapacak hiçbir şey yok ki. Çok vuruyor ya.
Sıçram üç saniye.
Penta attı.
Güzel geçen maç bozmuyor beni yani. Öyle özellikle hani
Ne diyorsun Keno?